Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile parabol konu anlatımımızın son kısmına gelmiş bulunmaktayız. Artık bu bölümde parabol konu anlatımımızı bitireceğiz ve arkasından ikinci dereceden eşitsizlikler kısmıyla bu fasikülün de konu anlatımını ne yapmış olacağız, bitirmiş olacağız ve sonrasında bir hızlı bir şekilde testlere geçeceğiz. Hemen konu anlatımımızın kalan yerinden devam edeceğiz ama öncesinde kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen başlıyoruz. İlk bölüm. Şimdi arkadaşlar bir parabol ile bir doğrunun durumları demiş. Burada zaten az çok da tahmin etmişsinizdir. Parabolün sistemi bu şekilde, doğrunun sistemi de bu şekilde olduğunu varsayarsak burada 3 durum meydana geliyor. Yani senin parabolün, yani senin doğrun daha doğrusu parabolü farklı iki noktada kesebiliyor. Senin doğrun parabole teğet olabiliyor veya senin doğrun parabolü hiçbir noktada kesmeyerekten ortak bir çözüm olmadan devam edebiliyor. Bunu yapmak için bizim en basit yaptığımız çözümlerden bir tanesi ortak çözüm. Çünkü burada ortak elemanlar olduğundan dolayı birinci ve ikinci maddede biz bize verilen ax kare artı bx artı c parabolü ile mx artı n doğrusunu birbirine eşitleyerekten ortak bir çözüm elde ederiz. Bakın şurada elde etmiş fark ettiyseniz şöyle bir ikinci dereceden denklem oluşturmuş. Ve bu denklemde bu denklemin iki kökünün olması, burada delta'nın sıfırdan büyük olması, bir kökünün olması, yani aslında iki kök var ama bu kökler eşitler. Burada da delta sıfırdan küçük gelecek. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delta pozitifse doğrumuz ne yapıyor? İki farklı noktada parabolümüzü kesiyor. Delta sıfır eşitse doğru parabole teğet olmuş oluyor ve diskriminant sıfırdan küçükse doğru parabolü herhangi bir ortak çözüm olmamış oluyor. Y eşittir eksi x eksi 8 doğrusu y eşittir x kare eksi 3x eksi m parabolüne teğettir. Buna göre m kaçtır? Biz bunları ne yapıyoruz önce? Bir eşitliyoruz. Şöyle hemen yazıyoruz. Şöyle. Hepsini bir tarafa gönderiyoruz. X kare bu eksi x karşı artı x olarak geçti. Eksi m artı 8. Artık bunun diskriminantı teğet olduğu için ne olmak zorunda? 0. A'mız 1, B'miz eksi 2, C'miz de eksi m artı 8 olarak söyleyebiliyoruz. Hemen diskriminant nasıl bulunuyordu? B kare eksi 4AC olarak bulunuyordu. B'miz eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi m artı 8 eşittir 0 olacak. Şuradan 4 eksi artı 4m eksi 32 eşittir 0'dan 4m 4'ten 32 çıktığı zaman eksi 28, karşıya attığımız zaman artı 28. Her tarafı 4'e böldüğümüzde m değerinin kaç olduğunu görmüş oluyoruz değerli arkadaşım. 7 olduğunu görmüş oluyoruz. Klasik bir çözümdür. İki parabol de gelirse yine bu şekilde yapabilirsin. Bilgin olsun. Y eşittir x kare eksi parantez içerisinde 2 artı 5 çarpı x eksi a eksi 5 parabolü ile y eşittir ax artı 6 doğrusunun kesim noktalarının orta noktasının apsisi 10 olduğuna göre demiş. A nedir demiş. Şimdi kesim noktaları olduğuna göre ben şöyle bir hemen grafik mantığını çizeyim. Yani böyle olmak zorunda. Ve şurada neyim var?
Bir x1 ortak kökün, bir de x2 ortak kökün ki bunların tam ortası kaçmış apsisi? 10'muş. Yani x1 ile x2'nin toplamının yarısının ben 10. Yani bu ortak çözümün kökler toplamının 20 olduğunu söyleyebilir miyim? Söylerim. O zaman bu iki ifadeyi ben önce ne yapayım? Eşitleyeyim birbirine. Çünkü artık yukarıda bulduğum bir şey beni bir yere götürecek. Bunu sol tarafa atalım. X kare bunu açtığımızda bakın dikkat ederseniz bu eksi a olarak gelecek. Eksi burası 3a artı 5x. Bu 6 da eksi a eksi 11 olarak geldi. Eksi a eksi olarak geçti fark ettiyseniz buraya. Ben x parantezini aldığımda eksi 1 daha gelince ortasında olmuş. Zaten bunu açtığımızda eksi 2ax vardı. Bir eksi ax daha gelince eksi 3ax olmuş oldu. Buradan değerli arkadaşlar x1 artı x2 eksi b bölü a olduğundan eksi parantezinde eksi bir daha 3a artı 5 bölü a'mız da 1. Bu 20'ymiş. Buradan 3a artı 5 20'den 3a eşittir 15'ten a ne gelmiş olacak buradan? 5 olarak karşımıza gelmiş olacak. Bir doğruyla parabolün güzel sorularından bir tanesi olduğunda buradan sizlere belirtelim arkadaşlar. Bence hoş bir soru. Devam ediyoruz diğer örneğimizde. Y eşittir x kare artı x eksi 2 parabolü ile y eşittir 6 eksi x doğrusunun kesim noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Evet, bir bakalım bulabilecek miyiz kökleri? Önce bir onu deneyelim. Atalım bu tarafa x kare artı 2x. Bunu da bu tarafa atarsak eksi 8. Evet güzel geldi. Hoş geldi. X'e x artı 4'e eksi 2. O zaman burası x artı 4 çarpı x eksi 2 sıfırdan. X'imiz ya eksi 4 olacak ya da kaç olmak zorunda? 2 olmak zorunda. O zaman arkadaşlar zaten bakın kesim noktaları dediğimiz şey bunu ne yapacağız? Yerine yazacağız. İster parabolde yazın ister doğruda yazın. Çünkü senin zaten bakın burada bu nokta hem parabolü sağlar hem doğruyu sağlar. Doğruda yazmak daha rahat. 2 için 6 eksi 2'den 4 yani 2'ye 4 noktası. Eksi 4 için 6 eksi eksi 4'ten 10 yani eksi 4'e 10 noktası. Ben 2'ye 4 noktasıyla eksi 4'e 10 noktası arasındaki uzaklığı analitik de veya çizerek de yapabilirim. Ama ben derslerimde şöyle anlatmıştım hep. Şu aradaki mesafeye bakın. Ne kadar? 6 birim. Şu aradaki mesafeye bakın ne kadar? 6 birim. Yani şöyle bir dik üçgen oluşturduğunuzda bu dik üçgenin kenarları 6'ya 6 geliyor. O zaman aradaki uzaklık ne olacaktır? 6 kök 2. Çünkü 45 45 90 üçgeni bu. Ve benim aramdaki uzaklığın cevabı kaç olmak zorunda? 6 karekök 2 olmak zorunda olduğunu söyleyebiliriz. Burada da bakın iki nokta arası uzaklık x1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesi. Bunlar x1 x2, bunlar y1 y2 olarak düşünecek olursanız bu şekilde de çözebilirsiniz.
A bir tam sayıdır. Y eşittir 2x kare eksi x artı a parabolü ile y eşittir x artı 1 doğrusu kesişmediğine göre a'nın alabileceği en küçük değer. Kesişmiyorlarsa ortak çözümün diskriminantının ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor. 2x kare eksi x artı a'yı ne yap? X artı 1 eşitle. At sol tarafa 2x kare eksi 2x artı a eksi 1 eşittir 0 olmuş oldu. Bunun diskriminantının sıfırdan ne olması gerekiyor? Kesişmediğine göre küçük olması gerekiyor. A'mız 2, B'miz eksi 2, C'miz de A eksi 1. Diskriminant B kare eksi 4AC. Buradaki A, buradaki A ile alakalı değil. Eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı A eksi 1 sıfırdan küçük oldu. 4 eksi 8A artı 8 sıfırdan küçük oldu. 12 küçüktür 8A. Bunu karşıya attım pozitif olsun diye. Her tarafı 8'e böldüm. Ne? 4'e böldüğümüzde 3 bölü 2 küçüktür A. A büyüktür 3 bölü 2 olacak. A bir tam sayı olduğu verilmiş soruda. O zaman A'nın alabileceği en küçük değerin 1,5 olduğunu bildiğimizden dolayı kaç olması gerekecek? 2 değerinin olduğunu söyleyeceğiz sevgili arkadaşım. Hadi bakalım. Y eşittir eksi x kare parabolü ve y eşittir 2x doğrusunun grafikleri verilmiştir. Buna göre alan ABO dik üçgenin alanını kaç birim kare olduğunu sormuş. Hemen zaten şuranın zaten 0 olduğunu biliyoruz. Bunda hemfikiriz. Hemen eşitleyelim bunu. Eksi x kare eşittir 2x diyelim. O zaman ne olacak? Bunu bu tarafa atalım. X kare artı 2x 0 olsun. X parantezinde x artı 2 eşittir 0'dan. X ya 0 olacak ya da nerede kesişecek bunlar? Eksi 2. Yani şurası kaç olması gerekiyor arkadaşım? Eksi 2 olması gerekiyor. Eksi 2 kime gider? İster doğruda yaz, ister parabolde yaz. Buranın ne olması gerekecek? Eksi 4 olması gerekecek. O halde bu uzunluk 2 birim, bu uzunluk 4 birim olduğundan dolayı alan ABO üçgenimiz dik üçgen alan formülünden 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 birim kare olarak ne yapacaktır? Geleceğini söylemiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Güzel, hoş bir soru. Fx eşittir x kare eksi x artı 1 parabolünün orijinden geçen teğetlerinin denklemlerini bulmamız istenmiş. Biliyorsunuz ki orijinden geçen sistemlerimiz y eşittir mx türündedir. Yani n'si yoktur. Çünkü n sıfırdır burada. Şimdi buradan geçen sonuçta bu parabol ve orijinden geçen bir sistem buna ne olmak zorunda? Teğet olmak zorunda. Yani x kare eksi x artı 1 ile mx'in ortak çözümünün diskriminantının ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. Atarsak buraya x kare ne parantezine alabiliriz? Eksi x parantezinde eksi x parantezinde 1 artı m gelir. Artı 1 eşittir 0 olur. Şimdi diskriminant neydi? B kare eksi 4ac. Şimdi a'mız 1. B'miz eksi parantezinde 1 artı m ve c'miz de yine 1. O zaman Diskriminant eksi parantezinde 1 artı m ile 1 artı m'nin karesi aynıdır. Eksi 2'nin karesi 2'nin karesi nasıl aynı oluyorsa 1 artı m'nin karesi ondan sonra eksi 4 çarpı 1 çarpı 1'in 0 olması lazım. 1 artı m'nin karesi, buradan biraz daha farklı bir sistem yapacağım. Bunu karşılattım 4. Neyin karesi 4'tür? Ya 2'nin ya da eksi 2'nin. Buradan m 1 gelir. Buradan da m eksi 3 gelir. O zaman teğet denklemlerimizden birincisi m'yi 1 alırsak y eşittir x doğrusu olur. M'yi eksi 3 alırsak da y eşittir eksi 3x doğrusu olaraktan iki tane doğru olduğunu ne yapmış oluyoruz değerli arkadaşlar? Söylemiş oluyoruz. Hadi bakalım, parabol çok zevkli bir konu. Geldik şimdi yine 11. sınıfta gördüğümüz bir bölüm. Öteleme ve simetri bölümü. Dönüşümler konusunda görmüştünüz aslında. Bunun dönüşümler konusu 11. sınıfta, simetri konusu da 12. sınıfta, bilginiz olsun. Şimdi şöyle kısaca özetlemek istemiş. Biz bunu yukarıya doğru, yani bir grafiği y ekseni üzerinde, y ekseni boyunca artı veya eksi bir şekilde aşağı yukarı doğru hareket etmemizin tek durumu fx'e bir sayı eklemek. Yani fx kalacak orada, ona artı 5 eklediğiniz zaman fonksiyon 5 birim yukarı çıkmış olacak. 2 çıkardığınız zaman fonksiyon 2 birim aşağı inmiş olacak. Bak burada gördüğün gibi buradaki fx fonksiyonuna k eklediğinde, biraz büyütelim. Evet, buradaki fx fonksiyonuna k eklediğinde ne olmuş oluyor? Fx artı k. K birim ne yapmış oldu? Yukarı çıkmış oldu. Bu fx'e eksi k eklediğinde o zaman k pozitif bir sayıysa tabii ki k birim nereye inmiş oldu? Aşağıya. Yine 11. sınıftan bildiğiniz bir kısım. X ekseninde k birim sağa ötelediğimizde bu x'e eksi k olarak geliyor. Şunu şöyle anlatmaya çalışayım. Mesela bu x kare olsun. Burası 2 ise bu x eksi 2'nin karesi olur. Bakın 2 birim sağ, aslında sağ pozitif gibi düşünebilirsiniz. Ama o nokta 0 yapacağı için siz sağa gittiğinizde 0 yapması için yanında eksi bir sayı olması lazım. Çünkü sağda yazacağınız sayılar pozitif gibi düşünün burada. Oraya 2 yazdığınızda 0 yapması için yanında eksi 2 olması lazım. O yüzden sağa giderken çıkarma eksi k ekliyoruz. Aynı mantıkla sola giderken ise bu sefer artı k ekliyoruz ki buraya 0 yapan sayı eksi k olsun. X eksenine göre simetri aslında bir fonksiyonun eksiyle çarpılmasıdır. Yani eksi fx'tir aslında. Şurada gördüğünüz gibi fonksiyonu eksiyle çarptığınızda onun x eksenine göre simetrisini almış oluyorsunuz. Y eksenine göre yansıması ise fonksiyonda x gördüğünüz yere ne yazmanız gerekiyor? Eksi x yazmanız gerektiğini söylüyoruz. Kısa da bir hatırlatma olduğunda buradan söyleyelim. Şimdi burada grafik çizimlerinden bahsetmiş ama bakalım ne gelecek. X kare artı 4 zaten yani çok zor bir grafik değil. Bir kere x kare grafiğinin 4 birim yukarı çıkartmış hali. O zaman şöyle düşünürsek x kare grafiğin 4 birim yukarı çıkartılmış halini Sonuçta x kare böyle bir grafikti. O zaman 4'ten geçecek. Şöyle ne olacak? Bir grafik olmuş olacak diyoruz. 1 eksi x karede eksi x kare grafiğini biliyorsunuz. Onu da hemen bunu da çizeyim. Direkt aynı grafikte çizeyim. Normalde eksi bu y eşittir x kare artı 4. Şimdi eksi x kare grafiğini biliyorsunuz. Ona 1 eklediğinizde şurası 1 noktası olunca şöyle bir grafik olmuş olacak şurada. Bu da 1 eksi x kare olmuş oldu. Bu da ikinci maddemiz. Üçüncü maddemize geldiğimizde bu sefer şöyle yine çizelim. Yani grafik çizimi tabii ki üniversite sınavlarında çok çıkacak bir bölüm değil. Keşke grafiği sorsalar en rahat bölümlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. X artı 3'ün karesi, bunu 0 yapan sayı eksi 3, yani şurada olacak. Kollar yukarı doğru olacağı için 0 yazdığınızda 9'dan geçecek. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu gelecek ve şöyle gitmiş olacak. Bu sistem de böyle. Dördüncü grafikte x eksi 1 kare, yani x1 noktasında eğer artı 2 olmasaydı burada teğet olmuş olacaktı. Hemen şöyle anlatmaya çalışayım bunu da. Şurası y olsun. Burası x olsun. Burası da orijin olsun. Şimdi bu normalde şurada bir grafik olacaktı ki 0 yazdığımızda 1'den geçecekti yine. Ama bunu 2 birim ne yap diyor? Yukarı çıkart diyor. Yani şuradaki nokta 1'e 0'a giderken artık 1'e kaçtan geçmiş olacak? 2'den geçmiş olacak. 0 verdiğimizde 3'ten geçmiş olacak. Yani şöyle gelecek ve sonra deyip sonra tekrar çıkacağını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Grafikleri bu şekilde gördük. Aşağıda da çözümlere bakalım. Gördüğünüz gibi 4 birim yukarı çıkmış. 1 birim eksi x kareye 1 birim yukarı eklemişiz. X eksi x artı 3'ün karesi burada ve 1'e 2 noktasında 3'ten geçecek şekilde de bu sistemi görebiliyorsunuz. Y eşittir fx, x kare eksi x eksi 4 parabolünün x eksene göre simetri demiş. X eksene göre simetri bulmak için ne yapmamız gerekiyordu? Bunun direkt eksi fx yapmamız gerekiyordu. O da ne gelecek? Eksi x kare artı x artı 4 parabolü x eksenine göre parabol olmuş olacak. Direkt tanım sorusu fark ettiyseniz. Denklemi y eşittir 3 çarpı x artı 2'nin karesi olan parabol x eksenin pozitif yönde 2 birim ötelendikten sonra x eksene göre simetri alınıyor. Buna göre son durumda elde edilen parabol. Önce pozitif yönde 2 birim, yani sağa 2 birim dediğine göre y eşittir 3 çarpı x eksi 2 artı 2'nin karesi olmuş olacak. Yani bunlar birbirini ne yapacaklar? Götürecekler ve 3x kare gelecek. Sonra bunun x eksene göre simetri, bu birinci durumdu. İkinci durumda x eksene göre simetri olduğundan dolayı ben bunu eksiyle çarpmam gerekiyor. Y eşittir eksi 3x kare ifadesi benim buradaki parabolümün nesi olmuş olacak değerli arkadaşlar? Denklemi olmuş olacak. A sıfırdan farklı olmak üzere fx artı 2 eşittir ax kare artı bx artı c parabolün simetri eksenin denklemi. X eşittir eksi 1 olduğuna göre fx parabolünün simetri eksenin denklemi bulunuz demiş. Şimdi bunun r'si neymiş? Eksi 1'miş bunun.
Şimdi sen bunu ne yapmışsın? 2 birim sola kaydırmışsın. Bak bu ne demek? Fx'e göre 2 birim nereye kaymış? Sola. O zaman bunun r'si eksi 1 ise ben bunu bulmak için 2 birim nereye kaydırmam gerekecek? Sağa kaydırmam gerekecek. Yani r eksi 1'den 2 birim eski haline getirmek istiyorsam sağa, çünkü bu fx artı 2 sola kaymış. Burada fx olacak. Senin r'nin direkt kaç olduğunu görmüş olacaksın buradan. 1 olduğunu görmüş olacaksın ki simetri denklemimizde, simetri ekseni denklemimizde x eşittir kaç doğrusu olmuş olacak? 1 doğrusu olmuş oluyor sevgili arkadaşım. Ve geldik artık son bölüme. Ve geldik artık buradaki son konu anlatımımıza, parabolle ilgili son konu anlatımımıza. İkinci dereceden iki bilinmeyen eşitsizlik sistemlerini göreceğiz. Şimdi y büyüktür ax kare artı bx artı c büyük eşit ax kare artı bx artı c. Bunlardaki temel yapı şu. Siz bunu eşittir gibi çizersiniz. Ama eşitlik yoksa parabolü kesik çizgilerle çizersiniz. Eşitlik varsa parabolü normal çizersiniz. Şimdi burada büyüktür küçüktür kavramını karıştırıyorsanız, eğer biz bunu doğrularda çok yaparız. Bütün eşitsizlik sistemlerinde yaparız bunu. Şunu yapmanızı tavsiye ederim. 0 0 noktasından geçmeyen bir parabol için 0 0 noktasını burada yerine yazarsınız. Eğer yazdığınız ifade doğruysa 0 0'ın olduğu yeri tarar. Doğru değilse ise diğer tarafı tararsınız. Bakın göreceğiz birazdan sonra. Burada da bakın görüyor musunuz? Yine aynı parabol küçük olduğu için alt taraf, küçük eşit olduğu için alt ve kendisi dahil olmak üzere yapılacak. Şimdi y büyük eşit x kare eksi 4x eşitliğini sağlayan noktaları analitik üzerinde gösteriniz. Bakın nasıl çözeceğiz. Sanki bunu x kare eksi 4x gibi x'e 0 verdiğimizde y'si 0. Y'ye 0 verdiğimizde x kare eksi 4x sıfırdan, x parantezinde x eksi 4 sıfırdan, x ya buradan 0 ya da buradan ne gelmiş olacak? 4. Yani 0'a 0'a ve 4'ten 0'a geçecek bir parabol. Şimdi ben bunu çizeceğim. Şimdi 0 0 geçiyorsa biraz tabii ki onu biraz önce dediğim olayı yapamayız. Çünkü o sistem sağlayacaktır zaten. Ama sonsuzdan nokta var sonuçta. Herhangi bir bu köklerden olmayan bir noktaya ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi parabolün kolları yukarı doğru 0 0'dan ve 4'e 0'dan geçecek. Tepe noktası 2 yazdığımızda 4 eksi. Bunu aşağıda şöyle gelecek yani. Tekrar şöyle gidecek. Sonra ne yapacağız? Şimdi ben parabolü çizdim. Bu parabolün burası mı burası mı? Şimdi 0 0 noktasını veremiyorum. Ama şurada 1'e 0 var. Bunu ver. Yani çok önemli değil. 0 büyük eşittir 1 eksi 4 demiş. Değil mi? Çünkü bu y, bu da x gördüğüm yere yazdım. 0 büyük eşittir eksi 3. Doğru mu? Doğru. O zaman tarayacağın yer değerli arkadaşım Burası. Yani 1'e 0 olduğu tarafı tarayacaksın. Ve iç tarafı olduğunu da söylemiş oluyoruz. Yani ben bu şekilde yapmayı daha rahat buluyorum. En azından kafamda hani oraya mı tarayacağım, buraya mı tarayacağım düşüncesi çok kalmıyor. Gördüğün gibi. Evet, gördüğünüz gibi bizim de aynı mantığı yapmış. Son iki örneğimize geldik arkadaşlar. Bu iki örnekte de parabol konu anlatımımızı ne yapmış oluyoruz burada? Bitirmiş oluyoruz. Y küçüktür x kare eksi x ve y büyük eşittir x eksi 3'ün parantez karesi eşitlik sistemini sağlayan noktaları analitik düzlemde gösteriniz demiş. Önce birinci parabolümüzü çizelim. Yine x'e 0 verdiğimizde y'si 0. Y'ye 0 verdiğimizde x kare eksi x 0'dan x parantezinde x eksi 1 0, x 0 ve 1 gelmiş olacak. Hemen şuraya tablomuzu yapalım. Şöyle sistemimizi yapalım yani, pardon. Kollar yukarı doğru. Şurası y olsun, burası x olsun. 0 ve 1'den geçecek ama buradaki kesik çizgi olacak. Yani şöyle gelecek ve sonra tabii şöyle biraz da eğrisel olacak şöyle. Şöyle çıkacak. Şimdi bunu yine aynı şekilde mesela bu sefer ne verelim? 1'e 0 değil, 0'a 1 verelim. O da burada bir nokta sonuçta. Şuradaki bir nokta 0'a 1 noktasını deneyelim. 1 küçüktür 0 eksi 0 demiş. 1 küçüktür 0 eksi 0'dan 1 küçüktür 0. Hangi noktayı yazıyoruz burada? 0, 1. Yanlış. Yanlış olduğu için bu taraf değil dış tarafı tarayacağım. Taramıyorum şu anda, kalsın. Öbürküsü de y büyük eşittir x eksi 3'ün karesi ki bu biliyorsunuz x eksen teğet bir paraboldür. 3 noktasında teğet olacak. 0 yazdığımızda 9'dan yani şöyle bir parabol olacağını söyleyebiliriz. Şöyle nokta değecek. Bunu 0 0 verebiliriz. Direkt 0 0 verdiğimizde 0 büyük eşittir 9 geldi. Yanlış. Şimdi bu 0 büyük eşit 9 yanlış olduğu için 0 0 olan değil iç tarafı taramak zorundayım bu sefer. İkisinin kırmızının dış tarafını yeşilin iç tarafını taradığım için şu kısım benim neyim olacak burada? Çözüm yerim olacağını söyleyebilirim değerli arkadaşım. Buna çok dikkat ediniz. Çözümü de bir bakalım şöyle. Evet. Bakın gördüğünüz gibi kırmızının dış tarafı, siyah olanın iç tarafını taramış ve bu şekilde bir parabol, bu şekilde bir eşitsizlik bölgesi elde edilmiş. Geldik son sorumuza. Bu sefer demiş ki bize bunu ifade eden, taralı olan ifade eden, yani denklemleri bulmamız istenmiş. Şimdi önce tabii ki parabolün denklemini bulalım. Parabol kökleri eksi 1, şöyle güzel yazalım. Parabolün kökleri eksi 1 ve 3. O zaman buradan attığımızda x artı 1 0 ve x eksi 3 0 olacak. Yani y a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3. A'yı bulmak için de şu noktayı kullanacağız. Yani 0'a kaç noktası? 3 noktası. 3 eşittir a çarpı eksi 3'ten a ne gelmiş oldu buradan? Eksi 1. Yani eksi x artı 1 çarpı x eksi 3. Bunu da açalım.
Eksi x kare açarsak eksi 3x eksi 2x eksi 3'ten y eksi x kare artı 2x artı 3 oldu. Şimdi bu parabolün ben dışını taramışım. 0 0 noktasını verdiğimde 0 0'ın yanlış çıkması lazım. Bak yanlış çıkması lazım. Bir kere eşitlik var. Şimdi 0 verirsek 0 0 artı 0 artı 3. Bunun yanlış çıkması için şimdi küçük yazsam doğru çıkar. O zaman eşitlik olduğuna göre ne yapmam lazım buraya? Büyük eşit yapmam lazım. Yani y büyük eşittir eksi x kare artı 2x artı 3 olmalı ki bu parabolün dış tarafını tarayayım. Geldik doğru denklemine. Doğru denklemimizde de yine bu mantığı kullanabiliriz. Kökümüz yine eksi 1. O zaman buradan x artı 1 eşittir 0. Yani y eşittir a çarpı x artı 1 diyebilirsiniz. Yani bu kaçıncı derece olduğu fark etmiyor bu tip sistemleri kullanmakta. O zaman benim 0'a 1 sağlıyor. 1 eşittir a çarpı 1'den a ne geliyor? 1. Yani y eşittir x artı 1. Şimdi doğrunun ne tarafını taramışız? Üst tarafını. 0 0'ın ne gelmesi gerekiyor gene? Yanlış gelmesi gerekiyor. 0 0 artı 1. Bunun yanlış gelmesi için büyük olması gerekiyor. Yine büyük eşit olması gerekiyor. O zaman y büyük eşittir x artı 1 olacak. Yani y büyük eşittir x artı 1, y büyük eşittir eksi x kare artı 2x artı 3 sistemimizin grafiğini yanda şu anda görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, Matematik Feneri ile bir bölümün daha konu anlatımını bitirmiş olduk. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Umarım anlatımlarımızı beğenip beğen tuşuna basınız. Yorum yaparsanız da zaten her yorum yapan herkese geri dönmeye çalışıyorum. Mutlaka sizlere de kalp atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.